Evet gençler, kanalımıza hoş geldiniz. 9. sınıfların yazılı çalışmasını yapıyoruz. Şimdi köklü sayılar. Köklü sayılarla ilgili A eleman R, N eleman Z artı kısmı aynı tamamen x üzerine eşittir A üslü ifadesinden yola çıkıyoruz. X eşittir n'inci kök A şeklinde yazıyoruz. N tekse x tüm reel sayılarda tanımlı olacak. N çiftse de, yani kökün derecesinin çift olduğu durumlarda siz karekök biliyordunuz bu zamana kadar ama 4. kök, 6. kök, 5. kök, 8. kök, 10. kök her sayıda kök var gençler. Çift olduğu durumlarda da içerinin pozitif olması lazım ya da sıfır olursa tanımlı oluyor. Sıfırdan küçükse tanımsız oluyor. Örnek mesela tek dereceli bir kök. Küp kök diye okuyoruz. Üçüncü dereceden kök. İçeriye eksi 1 yazabiliriz. Bu bir reel sayıdır. Ama karekök, ki karekök yazmıyoruz biliyorsunuz. Bu halde görünce ikinci dereceden kök olduğunu anlıyoruz. İçeride eksi 4 olmaz. O yüzden bu bir reel sayı değil. Daha sonra öğreneceksiniz. O başka bir sayı. Dördüncü kök mesela içerisinin pozitif olması lazım veya sıfır olması lazım. Öyle mi? Evet öyle. O yüzden bu bir reel sayı diyebilirsiniz. Bununla alakalı örnek yine göreceğiz. Şimdi köklü sayılarla ilgili en temel bilinmesi gereken bilgi bu. 12. sınıfa geldiğinizde bu işlemleri çok yapacaksınız mesela. Köklü bir ifadeyi üslü bir ifade olarak nasıl yazarımın cevabı. İçeride eğer kuvveti varsa, yoksa da 1, yani illaki var aslında, en kötü 1. X'i yani kuvvetini yukarı yazıyorsunuz. Kökün derecesini de aşağı yazıyorsunuz. Bu a üzeri x bölü y formatında yazılıyor. Buna dikkat edelim. Kökün dışına çıkarma işlemi yapacağız mesela. Kök dereceleri aynıysa içerideki dereceyle ya da katıysa birbirinin sadeleştirerek çıkartacağız. Burada da çıkarabilmemiz için temel şart şu: eğer kök derecesi tekse o zaman normal a olarak çıkıyor ama çiftse mutlak a diye çıkaracağız. Bu da yine çok önemli bir ayrıntı. Kökün derecesi, daha doğrusu sayının kuvveti neyse onu kökün dışına da yazabiliriz mesela. Bu aslında üslü sayılardaki bir özellik. Kök derecesini genişletme mevzusu var. N'inci kök a, 2n'inci kök a kare, 3n olursa a üzeri 3, 4n a4 olur, 5n 5 olur. Bu böyle gider. Kökün derecesini istediğiniz sayıyla genişletebilirsiniz. Üslü ifadelerde olduğu gibi aynı cinsten olanları toplayıp çıkarabilirsiniz. X artı y artı z çarpı n'inci kök a yazmışız. İç içe kökler yine okul kitabınızda da var. X'inci kök içinde y'inci kök derse ki araya bir şey koyarsa bunu içeri atmayı da öğreneceğiz. Köklerin derecelerini çarpıp tek kökte yazıyoruz bunları gençler. Başka, evet şurada köklerin dereceleri aynıysa çarpma işlemini bu şekilde yapıyoruz. Aynı değilse de çarpmayı size öğreteceğiz. Önceki gruplardaki çocuklar bilmiyordu ama sizin müfredatınızda özellikle var. Köklerin dereceleri farklıyken de çarpılabildiğini, kesir genişletme, yani şurada x bölü y şeklinde yazmıştık ya, burada kesri genişleterek köklerin derecelerini ekok kullanarak biraz aynı hale getiriyoruz ve çarpabiliyoruz.
Bölme için de yine aynı şekilde köklerin dereceleri aynıysa zaten format bu şekilde. Değilse de işlemleri yaparak göreceğiz. Buyurun hemen başlayalım işlemlere. Başka bir özellik yoktu herhalde. Bakayım, yok. Mesela bunlar kareköklü ifadelerle tanıdık gelsin diye başlıyor zaten kitaplarınızda. 5 kök 6'ya yapacağımız bir şey yok. O 5 kök 6 olarak hayatını devam ettiriyor. Yanındaki kök 54 için 54'ü 9 ve 6'nın çarpanları diye düşünürsek 3 kök 6 kendisi. 2 ile de çarpınca eksi 6 kök 6 oldu. Artı 96'da 16 çarpı 6. Bunlar işte geçen seneden aslında hızlıca yapılması gereken, öğrenilmesi gereken şeylerdi. Bu da 4 kök 6 oluyor. Şimdi bakın aynı cinsten oldular. Kök 6 parantezini açtınız ve parantezi koydunuz. Yine derin bir sessizlik. <laughs> 5 eksi 6 artı 4 yani 3 kök 6 oldu bunun cevabı. Şimdi buna bakalım. Mesela 27 dediğimiz sayı 3 üzeri 3. Bu 3 bunu götürecek ve bu 3 olarak çıkacak. 256 4 üzeri 4. Bu 4 bunu götürecek. Bu aslında mutlak 4 diye çıkacak. Mutlağa koyalım. Artı burada karekök var. 25'te 5'in karesi. Bu 2 bunu götürüyor. Buna da mutlak 5 diyelim. Şimdi mutlak değer içinden sayılar pozitif olarak çıkıyorlar her zaman. Dolayısıyla 4, mutlak değer 4 dediğim şey 4'e eşit. Mutlak 5 de 5'e eşit. 3 eksi 4 artı 5 oldu. Yani 3, 5, 8 cevabımız 4 oldu diyebiliriz bu soru için. Bir altındaki örnekte 2 küp kök 3. Buna yine dokunamıyoruz. Bir işlem yapamıyoruz. Eksi 81'i 27 çarpı 3 diyeceğiz ve 27 küp kökten dışarıya 3 diye çıkacak. 3 küp kök 3. Yani karekökte yaptığımız benzer bir işlemi yapıyoruz. 24'e de 8 çarpı 3 deyince 8 dışarıya 2'nin 3. kuvveti olduğu için artı 2 küp kök 3 şeklinde söylemesi de zor oluyor. Çıktı. 2'yi şöyle biraz büyük yazalım. Ne oldu? Yine benzer cinsten oldu bunlar. O zaman küp kök 3 parantezi önüne açtım. Parantezin içine de 2 eksi 3 artı 2 yazdım. Yani 4'ten 3 çıktı. 1 oldu. 1'i yazmaya gerek yok. Cevabımız küp kök 3 oldu. Yani karekökte yaptığımız işlemi küp kökte ya da başka köklerde de yapabiliriz'i gösteren bir örnekti bu. O yüzden yazdım bu örneği. Eksi 2'nin 4. kuvveti, bakın işte burada eksi 2'nin 4. kuvveti sadeleştirerek çıkartabiliriz diyoruz. Ama bunu mutlak değer içinde yazmamız lazım. Yani eksi 2'nin karesi diye ya da içeride yazabilirsiniz kareyi, fark etmez, dışarıda yazabilirsiniz. Eksi bu 4 2'nin karesiydi ya da kök 4 2 hocam çok uzatmaya gerek yok diyebilirsiniz. Eksi 4'ün karesi içinde gene burada bu bunu götürüyor dediğimizde eksi mutlak içerisinde eksi 4 yazmamız lazım. Aşağıdaki küp kök mesela burada da gaza gelip şey yapmamak gerekiyor. Eksi 2'nin 3. kuvveti bu. 3'ler giderse buna da mutlak eksi 2 dersek hata yaparız. Tek köklerde mutlak değer yok.
Devam edersek eksi 2'nin karesinden 4 oldu. Eksi 2. Şuradaki arkadaş mutlak eksi 4, 4 diye çıkacak. Önünde eksi var. Eksi 4 o yüzden oluyor. Aşağıda eksi 2 var. O zaman yukarıda eksi 2, aşağıda eksi 2 kaldı. Cevap da 1 oldu diyebiliriz. Bir altındaki örnekte köklerin dereceleri aynı. Her ikisi de karekök gördüğünüz gibi ve bunlar tek kök içerisinde çarpılabilirler. Şöyle açtınız tek kökü ve paydayı eşitleyerek gidelim isterseniz. Ne yapacağız? 4 ile 2'yi çarpacağız. Şuradaki 3'ü de ekleyeceğiz. İşlem bu. 2 kere 4 8, 3 ekledik. 11 bölü 4 oldu çarpı. Bu sefer de 3 ile 4'ü çarptım 12, 1'i de çıkarırsam yine 11 bölü 4 oldu. Oo, ne güzel. Yani 11 bölü 4'ün karesi oldu. 11 bölü 4'ün karesi. O zaman kareler karekök gittiler. 11 bölü 4 oldu cevabımız. Güzelmiş. Devam edelim. Güzel soru yazmışım. Şimdi 225 neyin karesi? Duydum sanki 15. O zaman 24'ten 15'i çıkarırsam ne olur? Yine duydum. 9 dediniz. 9 mu? Evet 9. Şöyle fazla aldım. O zaman buradaki çok uzatmadan şuraya bir şey çizeyim. Kafamız karışacak yoksa. 13 artı kök içerisinde 9 oldu. Peki kök 9 neye eşit? 3'e eşit. O zaman kök içerisinde 13 artı 3 oldu. 13 artı 3 ne yapar? 16 yapar. Kök 16 ne yapar? O da 4 yapar diyebiliriz. Devam edelim. Köklerin dereceleri aynı gördüğünüz gibi. O zaman bunları tek kökü açtınız. Kesir çizgisini çektiniz. 12 çarpı 6 yukarıya yazdınız. 2 çarpı 4'ü de aşağı yazdınız gençler. Hemen sadeleştirmeyi yapalım. Nasıl yapalım? 12'yi 4'e bölelim mesela. Burada 1 kalsın, burada 3 kalsın. Sonra 6'yı 2'ye bölelim, 3 kalsın. 2'yi de 2'ye bölelim, 1 kalsın. Yani aşağısı 1 oldu. Payda gitti. Yukarıda da 9 var. Kök 9 neye eşit? 3'e eşit diyebiliriz. Bunun bir altında da gördüğünüz gibi köklerin dereceleri farklı. Birinin derecesi 2, birinin 3, birinin 4. Aşağı ayrancı, yukarı ayrancı. Kel alaka, ne alaka? Şimdi köklerin derecelerini 12'de eşitleyelim. O zaman bu 6 üzeri 3 yapmış olalım. Bununla genişletelim. Diğerini 4 ile genişletelim. 4 üzeri 4 oldu içerisi. O zaman en baştaki 8'i de 6 ile, yani 12. kök oldu gençler. Kök derecemiz 12. Kesir çizgimizi çektik. 8 üzeri 6 çarpı 4 üzeri 4 bölü 6 üzeri 3. 6 ne alaka? Bakalım, iğrenç bir sayı çıktı. Neyse. 12. kök içerisinde 8 üzeri 6 dediğim şey 2 üzeri 3'ten 2 üzeri 18 yapıyor. Siyah yazalım. Çarpı 2 üzeri 8 var yanında. Aşağıda da 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3 var. O 3 üzeri 3 kaldı orada. Yapacak bir şey yok. 12. kökte 2 üzeri 26 yapıyor yukarısı ama şeyi çıkaracağız. 3 çıkaracağız. 2 üzeri 23 olacak.
Aşağıda da 3 üzeri 3 var. Böyle kaldı. İğrenç bir sayı çıktı. <laughs> Problem değil. İşlemi anlamanız önemliydi. Evet, ondalıklı sayılarda da köklü işlemler vardı. Karekök olarak sıklıkla yapmıştınız. 0,01 dediğiniz şey 1 bölü 100. Bunun karekökü alınca 1 bölü 10 diye çıkacak. Yani 1, 1 diye çıkıyor. %10 diye çıkıyor. 25 bölü 100, 0,25 dediğimiz sayı. Bu artı 5 bölü 10 demek. Eksi 49 bölü 100 olacak. Buradaki 0,49 sayısı. Bunu da 7 bölü 10 diye çıkaracağız. O zaman bölü 10 paydasında yukarıda 1 artı 5 eksi 7 yani eksi 1 bölü 10 şeklinde söyleyebiliriz cevabı. Sıradaki örnekte 125, 25, 5'in kuvvetleri olduğunu hissediyoruz. 125, 5'in 3. kuvveti. O zaman bu hemen kökün içerisindeki kare kök değil küp kökün içerisindeki 5 üzeri 3 üzeri x diye yazıp sonra bunu 5 üzeri x üzeri 3 diye görüp buradaki 3 ile bunu gönderebiliriz. Yani sol taraf 5 üzeri x gelir. Sağ taraftaki de 1 bölü 25, 25, 5 üzeri 2 idi. Terste olduğu için 5 üzeri eksi 2 diye yazalım. Eksi çünkü ters çevirmek demek oluyordu. O yüzden tabanlar aynı, üstler aynı olacak dersek x'i eksi 2 olarak bulabiliriz. İşleme doğru stratejiyle başlarsanız o zaman gördüğünüz gibi kolay oluyor diyebiliriz. Köklü sayılara genelde kolay demiyorsunuz ama. İfadesi bir reel sayısı x kaç olabilir? Hangi ifade? Şu ifade. Bakın köklerin dereceleri birisinde 2, birisinde 4. O zaman bunların içi 0 ya da 0'dan büyük olmalıydı. O zaman 10 eksi x büyük eşit 0. Bir de x eksi 3 büyük eşit 0 diyeceğiz. 3'ü buraya göndereceğiz. X büyük eşit 3 olacak. Yan tarafta da x'i sola yine gönderirsem 10 büyük eşit x olacak. Demek ki ikisine birden bakınca x değerleri 3'ten büyük oluyorlar. En az 3 oluyor. 10'dan da küçük oluyor. En fazla da 10 olabiliyor. X'in değer aralığı bu. Kaç olabilir? İşte 3, 4, 5, 6 sayabiliriz. Bir sürü şey olur. Çift dereceli iki tane kök var elimizde ve topladığımızda sonuç 0 çıkmış. Nasıl 0 çıkabilir? O zaman bunların içi pozitif olacak ya da 0 olacak demiştik. Pozitif olurlarsa sonuç 0 çıkmaz. Demek ki ayrı ayrı bunlar 0'a eşitler. Yani A değeri 2'ye eşit, B değeri de 3'e eşit diyebilirseniz 0'a eşitleyerek A artı B değeri de 2 artı 3'ten ne olur gençler? 5 olur diyebiliriz. X küçük 0 iken biraz mutlak değer sorusu gibi soruda yazdım ben. Bunun karekök olduğu için dışarı mutlak x olarak çıkacağını biliyorduk. Burada da bu bunu götürüyor. Bu direkt x olarak çıkıyor. Artı 1. Mutlak değerin içi negatif olduğu için önüne eksi alarak çıkarmamız lazım, sonucun pozitifleyebilmemiz için. Dolayısıyla eksi x artı x artı 1 oluyor. Eksi x ile artı x birbirini sıfırlıyor. Sonuçta 1 oluyor diyeceğiz böyle bir soruda. Kök 2 k'ye eşit, kök 5 e'ye eşit, kök 7 de l'ye eşitse kök 70 bence kel'e eşit. Kel gelecek cevap.
Bakalım gerçekten öyle mi olacak? 70'in çarpanlarını 2 kere 5 kere 7 diye düşünebilir miyiz? Evet, düşünebiliriz. Yani kök 70 dediğimiz şey kök 2 çarpı kök 5 çarpı kök 7 olduğu için kök 2 yerine K, kök 5 yerine E, kök 7 yerine de L yazıyoruz ve Kel hocama abone oluyoruz. Devam edelim. A ve B birer pozitif tam sayı demişim. Sonra A eşittir küp kök B. Şimdi A'nın tam sayı olabilmesi için o zaman bunun küp kökten çıkması lazım. 24'ün çarpanlarını düşündüğün zaman 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 1 yapıyor. Bu haliyle sadece bu dışarı çıkabiliyor. Bu arkadaş üvey evlat muamelesi gördü. Şimdi bunun dışarı çıkabilmesi için az istiyoruz. B'ye o zaman en az 3 üzeri 2 vereceğiz ki çarptığımda bu ikisi tabanlar aynı, üstler toplandı olsun. Yani şu olacak A sayısı küp kök içerisinde 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3. Bunlar da sırayla dışarı çıkacaklar ve A sayısı 2 çarpı 3'ten 6 olacak. B'ye kaç dedik? 3 üzeri 2 yani 9 dedik. 6 artı 9'dan bu toplamsal değer en az pozitif tam sayı demiştik bunları zaten. 15 olur gençler. Bu soru tarzına dikkat edelim. Devam ediyorum. Bitiriyoruz köklü sayılarla bu videomuzu. Diğer kısımda da sayı kümelerinden devam edeceğiz. Birkaç soru kaldı. Sabredelim. Şimdi iç içe kök var demiştim müfredatınızda. Ve burada da bazen sayı olur. Bu sayıyı içeri koymak gerekiyor demiştik. Şöyle oluyor işlem. Üçüncü dereceden kök içerisine bir de ikinci dereceden kökü açıyorsunuz. O 2'yi 4'ün yanına 2 üzeri 2 diye yazıyorsunuz. Ve bu köklerin derecelerinin çarpılacağını söylemiştik. 6. kök içeride 4 kere 4 16, yani 2 üzeri 4 var. Diğerine geldiğimizde bu sefer 2'yi içeriye 2 üzeri 3 diye atacağız. Bu burada kalsın. Bunun işlemini şuraya doğru yapalım. Bir karekök açıyorum. Sonra içine bir de küp kök açıyorum. Ve x çarpı 2 üzeri 3 diyorum. Yani bu da buna eşit olacak. 6. kök 8x ya da 2 üzeri 3 yazalım. 8 güzel görünmedi. 2 üzeri 3. Peki 6. kökler gider mi? Yani köklerin birbirlerine götüreceğini söyleyebiliriz. O zaman 2 üzeri 4, 2 üzeri 3 çarpı x'e eşit olmak zorunda kaldı. Bakınca görülüyor aslında bu arkadaş 2 üzeri 1 olmalı diyebiliriz. Devam edelim. Burada şöyle bir şey anlatmak istedim kısaca. Bazen öğrenciler tereddüt ediyorlar. Mesela A sayısı verecek işte sayı doğrusunda. İşte kaç 0 ile 1 arasında bu hangi köklü sayıya denk geliyor?
Ya da bir B sayısı 1 ile 2 arasında, bir C sayısı 2 ile 3 arasında. Mesela C sayısı ne olabilir? İşte 2 kök 4, 3 de kök 9 olduğu için bu arada kimler var? İşte kök 5 var, kök 6 var, kök 7 var, kök 8 var. İşte mesela 9'a yani 3'e yakın yaptıysa o zaman kök 8 ve kök 7'yi düşünebilirsiniz. 2'ye yakın yaptıysa kök 5 ve kök 6 olabilir. 1 ile 2 arasında, yani kök 1 ile kök 4 arasında kök 2 ve kök 3 var. Hangi tarafa daha yakın şey yapıldıysa, nokta koyulduysa onu tercih edebilirsiniz. 0 ile 1 arasında bir sayı verildiğinde kök 0 ile kök 1 arasında bir kök sayı yokmuş gibi geliyor ama aslında var. Çünkü bunlar reel sayı aslında. Kök 1 bölü 2 var, kök 3 bölü 2, kök 2 bölü 2 var. Kök içerisinde 1 bölü 2 var. Şöyle söyleyeyim. Kökün içinde ya basit kesir olacak ya da mesela kök 3 bölü 2'nin kendisi olacak. Ya da kök 2 bölü 2'nin kendisi olacak. O da kök 2 bölü 4, kök 3 bölü 4 gibi yapmış oluyor. Yani kökün içi basit kesir olacak şeklinde söyleyebiliriz kısaca. Bunu kısaca anlatayım dedim. Ve şöyle bir sıralama farklı köklerde. Yani karekök için konuştuk zaten. Kök 61 mesela. 61 kaçla kaç arasında denk geliyor? Karekök olduğu için 64 ile yani 8 ile 7 arasında diyebiliriz. 49 ile 64. Küp kök 180 3. dereceden kök 3'ün kuvvetleri diye düşünsek kaçla kaç arasına denk gelir? 3 üzeri 4 81'di. 3 üzeri 5 de 243. 4. kök içinde 4'ün kuvvetlerini düşünsek gençler, 4 üzeri 3 64 yapıyor. 4 üzeri 4 256 yapıyor. O zaman x değeri 3 ile 4 arasında diyebiliriz. Dolayısıyla sıralama x en küçük oldu, y ortada kaldı, z de en büyük oldu şeklinde söylenebilir. Bu da farklı derecede kökteki sıralama örneğiydi. Peki paydayı kökten kurtaracağız. Kökten kurtarmadan bitirmeyeceğiz. Paydayı da kökten kurtardık mı köklüyü öyle bitireceğiz. Şimdi paydayı kökten kurtarmak için şunu yapmamız lazım. Eğer sadece köklü bir ifade varsa o zaman kendisiyle hem payı hem paydayı çarpmamız gerekiyor. Yani 6 kök 3 bölü 3 olacak. Kök 3 ile kök 3'ü çarpınca. Yanında da yine kök 2 ile hem altını hem üstünü çarpacağız. O da 4 kök 2 bölü 2 olacak. 6 kök 3 bölü 3 dediğimiz şey 2 kök 3. 4 kök 2 bölü 2 dediğimiz şey de 2 kök 2. Bunlar toplanmaz gençler. Aynı şeyler değil. 1 bölü kök 2 artı 1 diye bir şey gördüğümüzde bunu kök 2 eksi 1 ile hemen toplamaya göre aradaki işlemi çıkarma verse toplama şeklinde yazacağız. Altını üstünü bu sayıyla çarpıyoruz. Yani kök 2 eksi 1 aşağıda şöyle bir işlem söylüyoruz. Birincileri çarpıyoruz. Bir de ikincileri çarpıyoruz. Kök 2 ile kök 2'yi çarpıyoruz. 2, 1 ile eksi 1 ile 1'i çarptık. 1. O yüzden payda 1 oldu. Kök 2 eksi 1 oluyor. Mesela bu. Hemen bu örneklerden biraz sayısını arttıralım. 2 bölü kök 2 yani 2 kök 2 bölü 2. 10 bölü kök 5 o da 10 kök 5 bölü 5. Şunu da kök 5 artı kök 2 ile çarpacağız. Kök 5 artı kök 2. Ne olacak? Eksi diyelim. 2 tane kök 5 eksi kök 2 değil artı. Aşağıda da 5 eksi 2. Tamam, bunun paydası 3 geldi.
Eşittir. Burada paydalar gitti. Kök 2. Burada 10 ile 5 sadeleştirdiniz. Artı 2 kök 5. Eksi burada da ne var? 2 kök 5 artı 2 kök 2 bölü 3. Burada kök 5'li ve kök 2'li olanlar ayrı ayrı toplanabilir. Kök 2 artı değil eksi 2 kök 2 bölü 3. Artı 2 kök 5 eksi 2 kök 5 bölü 3. Bakın aynı cinsten olanları ayrı ayrı yazdım. Kök 2 bölü 3 artı 3 kere 2 6, 2 çıkarım 4 kök 5 bölü 3 şeklinde. Bakın böyle kalıyor. Toplayamıyorsunuz mesela. Bunu bilerek böyle yazdım ben. Güzel sonuç gelecek diye bir şey yok. Bazen de böyle oluyor. Hatta bunu bir paydaları aynı olduğu için bir işlem daha yapabiliriz. Kök 2 artı 4 kök 5 bölü 3 şeklinde de yazabiliriz. Hatta böyle yazarsak daha güzel olur. Toplanmıyor. Her zaman toplanacak diye bir şey yok. Öyle bir ön yargınız olmasın. Şimdi kitaplarda çözünce hep güzel güzel sayıları gördüğünüz zaman her zaman güzel olacak diye bir şey yok o sayılar. Kök 5 artı 2 ile kök 5 eksi 2 ile paydaları bu arada konuşurken yazdım ben. Ne oldu? Payda kısımları aynı olacak. Ama hani aynı olduğunu fark etmedik diyelim. Kök 5 artı 2 aşağıya 5 eksi 4 birbirleriyle çarpıyoruz. Artı kök 5 eksi 2 aşağı yine 5 eksi 4. A paydalar aynı geldi. Hatta 1 geldi. Hiç yazmayalım paydaları. Kök 5 artı 2 artı kök 5 eksi 2 artı 2 eksi 2 birbirini bakkala götürdü. Kök 5 ile kök 5. Bakın burada da toplandı mesela. 2 kök 5 oldu. Ama hep böyle olacak diye bir şey yok. Şimdi bazen de tabii işlemde acele edip kök 18 artı kök 6 ile çarpmaya gidebiliyor bazen öğrenciler. Burada da birazcık dikkatli olmalarınızı tavsiye ediyorum. Hem onların hem sizin, hepinizin. Bakın burada kök 6 parantezine aldığımız zaman bu parantez hep bir derin sessizlik yaratıyor dedim ama buna alışsanız iyi olur. Kök 3 artı değil eksi 1 oluyor burası. Burada da kök 5 parantezine aldığımız zaman aşağıyı o da kök 3 artı 1 oluyor. Ve soldakini de pembeyle yazdığım kısımda kök 6'lar, morla yazdığım kısımda da kök 5'ler gidiyor. O zaman elimizde bizim 1 bölü kök 3 eksi 1 ile 1 bölü kök 3 artı 1 kalıyor. Ne oluyor? Hemen yine paydayı kökten kurtarmak için kök 3 artı 1 ile bunu, kök 3 eksi 1 ile bunu çarpıyoruz. Bu sefer paydalar aynı gelecek artık 3 eksi 1'den 2. Yukarıda da kök 3 artı 1 artı kök 3 eksi 1 geliyor. Eksi 1 artı 1 gene bakkala gidiyor. 2 kök 3 oldu. Yukarısı aşağıda da 2 var. 2'ler de arkalarından gidiyor. Biz de geliyoruz diyorlar. Ve kök 3 kalıyor diyeceğiz. Hemen devam ediyorum. Kök 5 artı 1 bölü kök 5. Bununla bunu çarptım, bunu ekledim. Hemen kök 5 ile kök 5 çarpınca 5 artı 1 bölü kök 5 oldu. Çarpı yanındaki de kök 2 ile kök 2'yi çarptım. 2 artı 1 bölü kök 2 oldu. Bölü dedim. Aşağıda da kök 10 ile kök 10'u çarptım. 1 çıkardım. 9 bölü ya da şöyle yazayım. Söylediğim gibi yazayım. 10 eksi 1 bölü kök 10 oldu. Yukarıda 6 bölü kök 5 çarpı 3 bölü kök 2, aşağıda da 9 bölü kök 10. Peki ben soruyorum size, kök 5 ile kök 2'yi çarparsam kök 10 yapar mı? Evet yapar. O zaman bu paydalar sadeleşir.
Yukarıda 18, aşağıda 9 kalır. Cevabımız da 2 olur diyebiliriz. Hızlıca burada işlemden sıyırdık kendimizi. Burada yine kökler farklı. Kök dereceleri farklı. O zaman hemen genişletelim. Buyurun şunu 4 ile. 4 kere 3 12. Bunu da 4 ile 12. Şurayı 4 yaptım. Bunu da kare olduğunu biliyorum. O zaman ne yapacağım? 6 ile, yani 2 üzeri 6 demem lazım. Şimdi soldaki için 12. kök, soldakini üste yazıyorum. Kesir çizgisi çekip diğerini de buraya yazacağım. Daha sonra hepsini bir tek kökte yazacağım. 2 üzeri 6 bölü 3 üzeri 4 oldu. Diğeri de 4 üzeri 4 bölü 3 üzeri 4 oldu. Şimdi dediğim gibi tek kökte yazacağım hepsini. Yani 12. kökte. Hatta birinci aynen durur. İkinciyi de ters çevirip çarparım diye yazıyorum. 4 üzeri 4. 3 üzeri 4'ler sadeleşecekler. O zaman 12. kök içerisinde 2 üzeri 6 bölü 2 üzeri 8 mi oluyor? Yani 12. kök içerisinde 2 üzeri eksi 2 oluyor gençler. Eksi 2 olması problem değil. Sayı negatif değil, korkmayın. 1 bölü 4 sadece. Bunu da 2 üzeri eksi 2 bölü 12 diye yazabiliriz. Yani 2 üzeri eksi 1 bölü 6 şeklinde söyleyebiliriz. Böyle kalır. Tamam mı? Bakalım bitirdik mi? Bitirmek üzereyiz. Sağ tarafta sayı kümelerini gördük. Sol tarafta evet şöyle bir özellik var. Kitaplarda geliyor. Soru bankalarında ben de bahsetmek istedim. Aslında bitirdik biz. Şu kökün içindeki sayı iki sayının çarpımı şeklinde yazabiliriz tabii her zaman. Bu ikisinin toplamı eğer burası oluyorsa ve bu kökün önünde de bir 2 varsa o zaman biz kök A aradaki işaret neyse ve kök B şeklinde yazabiliriz. Tabi burada ben kuralda şeyde yazmadım, bilerek yazmadım. A büyük B olduğu için A solda, B de sağda yazıyor. Yani büyük olan çarpanı sola yazıyoruz, küçük olanı sağa yazıyoruz. Toplama işlemi için değişen bir şey olmuyor ama çıkarma işleminde bir fark yaratıyor. Mesela 42'nin iki tane çarpanı 7 ile 6'yı düşünelim. 7 kere 6 42 yapıyor. 7 ile 6'yı toplayınca da buradaki sayı yapıyor işte 13 ve başında da 2 var mı? Var. O zaman önce kök 7'yi, sonra aradaki işaret artı kök 6'yı yazıyorum. Bu kökten çıkmış oluyor bu sayı. Tamam mıdır? Mesela burada genelde zaten bu şekilde aynı şeyler verilir. Aynı sayı çiftleri verilir. 5 kere 1'den 5'i, 5 artı 1'de 6'yı yakalıyoruz. O zaman kök 5 artı kök 1 oluyor. Soldakinin kökten çıkışı. Artı sağdakinin kökten çıkışı da kök 5 eksi kök 1 oluyor. Kök 1 ve 1 demek zaten bunlar. Zaten toplamsalda da gidiyorlar. Kök 5 ile kök 5'i topluyoruz. 2 kök 5 oluyor diyoruz. Bakın burada da 5 ile 6'nın yerini değiştirdim. 3 kere 2 diyeceğim. O zaman 1 bölü kök 3 artı kök 2 olacak. Onu da paydayı kökten kurtarmam lazım. Kurtarmazsam olmaz. O yüzden videoya da devam ettik zaten biliyorsunuz. Kök 3 eksi kök 2 Aşağıda 3 eksi 2 yani 1 yazdık. Cevap kök 3 eksi kök 2 oldu bu soru için. Bazen o 2'yi gizlerler. Şöyle gizlerler. İşte buradaki kök 28 aslında bu 8 eksi 2 kök 7. Yanındaki de 8 artı 2 kök 7. İkiler içeri gizlenmiş. 7 kere 1 deyince bunlar da topladığımda da 8'i verdiği için o zaman birisi kök 7 eksi 1 eksi parantez, buna dikkat edin. Kök 7 artı 1 yani kök 7 eksi 1 eksi kök 7 eksi 1 oluyor. Bu sefer birler değil kök 7'ler gidiyor ve eksi 2 oluyor cevap. Bazen 2'yi tamamen gizlerler. Orada bizim şöyle bir işlem yapmamız gerekiyor. Kökün içerisini hem 2 ile çarpıp hem de 2'ye bölmemiz lazım ki o 2'yi elde edebilelim. Yani bu 4 eksi 2 kök 3 bölü 2 oluyor. Yanındakini de aynı işlemi yaparsak 4 artı 2 kök 3 bölü 2 oluyor. İkileri gene kendimiz o formüldeki 2'yi getirmiş olduk. Bu alttaki ikileri dışarıya çıkaralım. Yani 1 bölü kök 2 olarak yazmış olalım. Parantezi açtım. Artık elimizde 4 eksi 2 kök 3 var. O da kök 3 eksi 1. Diğeri de kök 3 artı 1 olacak. Yine eksi 1 artı 1 gitti. Sıfırladılar birbirlerine. O zaman 1 bölü kök 2 çarpı 2 kök 3 oldu. Bunu paydayı kökten kurtarmamız lazım. Elimizdeki sayı 2 kök 3 bölü kök 2. Bizim hem altını hem üstünü kök 2 ile çarpmamız lazım. O da 2 kök 6 bölü 2 oluyor. İkiler sadeleşti dersek elimizde kök 6 kalıyor. Bu sorunun cevabı. Güzel bir soru, buna dikkat edin. Son olarak dördüncü kök aslında kök içerisinde yine kök demek oluyor. 14 eksi 6 kök 5'e 14 eksi 2 kök 3'ü içeri atmış oluyorum. 9 diye girecek. 45 diye yazacağız o zaman. 45'i de 9 kere 5 dediğimiz zaman şu birinci kökten kurtulabiliriz. Ama diğer büyük ana kök duruyor. Kök 9 eksi kök 5 diyeceğim o zaman. Bunu da ne yapacağız? Kök içerisinde 3 eksi kök 5 olacak. Yine yukarıdaki gibi 2 ile çarpıp 2'ye bölsek, yani 6 eksi 2 kök 5 bölü 2 diye yazsak. Sonra o 1 bölü kök 2'yi dışarı çıkarsak kökün içerisinde 6 eksi 2 kök 5 var. Onu da 5'e 1 diye ayırsak o zaman 1 bölü kök 2 çarpı kök 5 eksi 1 olur. Bu da kök 2 ile çarpıyorum ben. Kök 10 eksi kök 2 bölü 2 şeklinde bir sayı oluyor gençler. Evet, şimdilik bu kadar. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dediğim gibi konularımıza devam edeceğiz. 9. sınıf yazılı çalışmamıza. Şimdiden hepinize kolay gelsin. İyi çalışmalar gençler.